Yaşama sevinci içerdiğini de gördük. Bu nedenle izleyiciyle paylaşmaya karar verdik.
Altını bağlıyoruz. Biz çocukların altını hala şu gün olmuş bağlıyoruz.
Koşma.
Koşmak istiyorsun.
Anne ben seni üzmek istemiyorum der. Ama yoruluyum dey.
Öyle arada bakma kim gidiyor. Hasretini verme bakarın yerine.
Bakmayın böyle küçük göründüklerine. Samet on yedi yaşında ama boyu seksen santim. Kardeşi Mehmet Ali ise henüz sekizinde. Ancak ağabeyinden on santim daha uzun. Akraba evliliğinin kurbanı iki kardeşti. İki erkek çocuk sahibiyken bir de kız çocuğumuz olsun demiş anne babaları. Ancak Samet doğmuş. Sonra yine istemişler. Bu kez de Mehmet Ali dünyaya gelmiş. Ama ağabeyleri gibi sağlıklı büyüyememiş onlar.
Bunların teşhisleri osteogenesis imperfecta diye bir teşhis. Cam çocuk, evet. Kemikleri cam, kırılgan bir kemik. Ufak bir şeyde, ufak kardeşiyle şakalaşırken birbirinin üzerine mesela oynuyorlar. Şu çocuk sofraya otururken, şuraya sofra kuruyoruz, yer sofrası kuruyoruz. Şuradan şuraya otururken ayağını kırıyor.
Yürütürüm, elinden tutarım biraz. Oğlum biraz yürü derim. Yani buralarım ağrıyor yeter. Anne ben seni üzmek istemiyorum der. Ama yoruluyum dey.
Onlara cam çocuklar diyorlar. Çünkü kemikleri yeterince gelişmediği için her an kırılacak gibiler. Onun için yürüyemiyorlardı. Anne ve babalarının kucağında gidiyorlar her yere. Samet'in iç organları sağlıklı ama göğüs kısmında çıkıntı oluşmuş. Kalça çıkığı ise ameliyatla düzeltilmiş. Mehmet Ali'nin de topuk kemiği yok.
Samet'in devamlı ayakları kırılmalı, kırılmakta. Kemikleri kırılgan kemiktir. Biz yani senenin altı ayını ayağını kırık geçiriyoruz.
Peki yürümekte zorlanıyor musun?
Zorlanıyorum.
Hemen yoruluyor musun?
Hemen yoruluyorum.
Mehmet Ali biraz durgun, içine kapanık. Ama Samet daha hareketli, daha konuşkan. Hatta çok iyi bir gözlemci de diyebiliriz. Konuşmaktan öte şarkı da söylüyor. Hem de bakın kimin taklidini yapıyor.
Öyle arada bakma kim gidiyor. Hasretini verme bakarın yerine. Acılığından dal başıma eriyor içime yanıyor.
İki kardeş birbirini çok seviyor ama en büyük üzüntüleri yürüyememek kadar okula gidememek. Annelerinin de en büyük isteği çocuklarının okuyabilmesi ama hiçbir okul kabul etmemiş onları. Ağabeylerinden biri üniversitede, diğeri ise lise sonda okuyor ve babaları diğer çocuklarıyla yeterince ilgilenememekten yakınıyor.
Bugüne kadar verdim, ben, ben bu elli milyar hesaplarım yani. Çocuklarıma bugüne kadar elli milyar üstünde bir para harcamışım yani.
Bir okul olsa yani bunlar için iyi olur. Çocuklarla kaynaşırlar en azından. Eğitimlerini istiyoruz. Başka bir şey yok.
Neleri yapmak istiyorsun?
Koşma.
Koşmak istiyorsun. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Ee, öğretmen.
Aslında doktorlar doğduklarında on üç ile on beş yıl arası ömür biçmiş cam çocuklara. Samet on yedi yaşında ama şimdilerde en fazla yirmi yıl yaşarlar diyormuş doktorlar. Onlarsa ümitlerini hiçbir zaman kaybetmemişler. Yaşama bağlılıkları tüm bu zorluklara rağmen sürüyor.
Baban ne diyor? Evlenmek istiyor diyor.
Evet.
İstiyor musun? Var mı gönlünü kaptırdığın birisi?
Yok. Benim yoktur. E, nişanlım var. Nişanlım var.
Hadi canım, öyle mi? Bak sen.
Adı ne biliyor musun? Suna.
Hmm, Suna. Çok iyi. Çok iyi. Çıkıyor musunuz onunla?
Ha?
Çıkıyor musunuz? Görüşüyor musunuz? Hiç görüşmüyor.
Evleri uzak.
Görüşemiyor. Telefonla mı konuşuyorsunuz?
Altını bağlıyoruz. Bu çocukların altını hala şu gün olmuş bağlıyoruz. Ben doğduğu günden beri ben haftada iki paket bezim var bu çocuklara.
Büyüdükçe istekleri de artıyor tabii cam çocukların ve yaşam daha da zorlaşıyor hem kendileri hem de anne babaları için. Çaresiz kalan baba Adil Bostan da valiye kadar gitmiş Samet'in evlenme isteğini iletmek için. Ama bir sonuç alamamış. Maddi zorluk çektikleri için rehabilitasyon merkezlerine de gönderemiyorlar çocuklarını. Peki hiç tedavisi yok muymuş bu hastalığın?
Pek öğrenemedik de, yani öğrenemedik ama bazı şeyler önerdi bize doktorlar. Bu şu çocuğumun kemiklerinin içerisine platin koruruz dediler.
Herkes gibi koşmak, oynamak, okula gitmek, sevilmek, evlenmek istiyor onlar da. Anne babaları da onların yaşaması, dahası ömürleri ne kadar olursa olsun mutlu yaşaması için ellerinden gelen her şeyi yapıyor. Ve evdeki hüznü dağıtan yine Mehmet Ali'nin sesi oluyor.
Küstüm Ne yaparsan yap barışmam. Küstüm. Canımda dal başıma eriyor içime yanıyor. Giderek.
Başkanlığına.